Merhaba arkadaşlar, Amazon Dropshipping yazılımlarını incelemeye devam ediyoruz. SellerRunning yazılımındaydık en son ve feedback kısmına kadar gelmiştik. Şu anda isterseniz feedback kısmına bakalım. Feedback kısmında sizin kullandığınız feedbackler var. Yani SellerRunning'in kendi içinde bir feedback aracı var. Easy Inventory'nin de vardı fakat OneAMZ'nin yoktu. Buradan gelip bir kampanya oluştur diyoruz. Burada size hazır bir mesaj template'i veriyor. Bu template'i de kullanabilirsiniz. Kendiniz de yazabilirsiniz. Buradan kaydet ve önüzle diyorsunuz. Buradan müşteriye gidecek e-postanın bir örneğini görebilirsiniz. Müşteriye bu şekilde e-posta gidecek. Ve burada da bir feedback linki var. Bunu tıkladığında da direkt sizin mağazanıza feedback vermek için geri dönüş yapacak. Devam et diyoruz. Burada kampanya filtreleri var. Önceki siparişlerde negatif veya nötr feedback bırakan kullanıcıları hariç tut. Daha önce negatif veya nötr feedback almış siparişleri hariç tut. İptal veya edilen siparişleri hariç tut. Zamanında teslim edilmeyen siparişleri hariç tut seçenekleri var. Bu hariç tutulan seçeneklerden istediğinizde seçebilirsiniz. Genelde önerilen burada da görüldüğü gibi budur. Diğerlerine feedback gönderilebilir. Buradan da kaydet ve ilerle diyoruz. Buradan bu feedback kampanyasının nasıl çalışacağını seçiyoruz. Teslimattan 3 gün sonra saat kaçta gönderilsin? Burası Kanada saatine göredir bu arada. Kanada saatiyle sabah 9'da da e-posta atabilirsiniz. Buradan da durumu aktif yapıp kampanyayı kaydet dediğinizde feedback kampanyası oluşturulmuş oluyor ve siparişlerinizden 3 gün sonra müşterilere SellerRunning sizin için e-postalar göndermeye başlıyor. Tabi SellerRunning göndermiyor bunu. Sizin satıcı hesabınıza bağlanması gerekiyor doğru bir şekilde. Bağladıktan sonra sizin satıcı hesabınızdan müşteriye mesajlar gönderiyor feedback için. Burada gönderilen e-postalarım vardır benim. Burada gönderilen e-postaları görebilirsiniz. Ulaşan ürünlere e-postalar gönderilmiş ve engellenen e-postalar var. Bu da şöyle bir durum var. Müşteri satıcılardan e-posta almayı kapatmış Amazon'da. E-postayı gönderdikten sonra Amazon'dan zaten bana direkt geri dönüş geldi. Bu kişi önemli bir durum olmadığı sürece satıcılardan feedback için veya başka önemsiz bir konu için mesaj almak istemiyor diye. Buradan olumsuz geri bildirimleri görebilirsiniz. Şu an mağazamızda herhangi bir feedback olmadığı için bu sayfa boş.
Şu an benim feedback kampanyam pasif durumda. Fakat ben şöyle de kullanabiliyorum onu. Buradan geliyorum. Buradan feedback e-postası gönder dediğinizde kullanıcıya feedback e-postasını gönderiyor. Ürünler teslim olduktan sonra herhangi bir sorun yoksa, müşteri herhangi bir kötü dönüş veya iyi görünüş yapmadıysa o zaman bu e-postayı gönderiyorum. Çünkü müşteriye kargo gitmedi diyelim. Müşteri kargom nerede, kargom nerede deyip duruyor, size mesaj atıyor. Siz durumu açıklıyorsunuz, müşteri bekledi ve kargosunu aldı. Sipariş zamanında ulaştı veya biraz geç ulaştı. Sistem bunu otomatik gönderdiğinde müşteri zaten biraz agresif bir durumdaysa size direkt kötü bir feedback verecektir. Bu yüzden ben müşterileri kendim analiz ediyorum ve ona göre onlara feedback e-postası gönderiyorum. Buradan tekrar baktığımızda anlatmam gereken başka bir durum var mı diye bakıyorum. Feedback kısmımız biraz hızlı oldu ama feedback kısmı zaten Seller Running'de kısa ve anlaşılır. Zaten gördüğünüz gibi direkt kampanya oluştur dediğinizde karşınıza bir şablon da geliyor metin olarak, kaydet ve ön izle diyorsunuz. Ve devam ettiğinizde kimlere göndereceğini seçiyorsunuz ve bitiyor. Oluştur dediğinizde bir feedback kampanyanız oluşmuş oluyor. Merhaba arkadaşlar. Bu kısım feedback özelliğine ek olarak geliyor. Biraz video kesilmiş gibi oldu ama eklenti için de video çekiyordum. Baktım o da kısa olacak. Bu eklenti kısmını feedback'e eklemeye karar verdim. O yüzden biraz bölünmüş bir kısım gibi olacak ama bu video zaten kısaydı. Bu videoyla burayı tamamlayabiliriz diye düşündüm. Şu anda SellerRunning eklentisini gördüğünüz gibi buraya ekli olarak geliyor yükledikten sonra. Şu an filtreleri etkinleştirmek için lütfen arama sayfasına gidin diyor. Buraya gelelim. Rastgele yastık yazalım. Ve yastık sayfasına geldik. Gördüğünüz gibi yastık sayfasına geldikten sonra burada hangi sayfa aralığında arayacağız? Hangi ülke için arıyoruz? Hangi mağazamız bağlı yani? Buraya SKU kodunu yazıyoruz. Ve burada da diğer filtreleri görebiliyorsunuz. Aslında filtrelerim kısmındaki filtreler burada da var. Ve ara ve mağazamı yükle dedikten sonra buradaki 10.000 ürün kuyruğa aktarılıyor. Parça parça. Yani asinleri toplayıp kuyruğa atıyor yani bir nevi. Arama kısmı yani bu kadar. Eklentiyle yazılım arasında pek bir fark yok. Burada Seller Running'de farklı olan bir şey var eklentide, mağaza kopyalayabilmesi. Arkadaşlar ürün kopyalama özelliğini kullanabilmemiz için, daha doğrusu mağaza kopyalama özelliğini öncelikle Amazon.ca'ya gitmemiz lazım. Çünkü Amazon.com'da çok fazla dropçu yok. Yani Amazon.com'da drop yapan var mı genelde? Çok azdır diye düşünüyorum. Buraya geliyoruz yine. Yastık yazıyoruz.
Ve ürünlere bakıyoruz. Bakalım daha fazla satıcısı olan bir ürün var mı? Gördüğünüz gibi 36 satıcılı bir ürün var. Amazon FBA satıcısı da var zaten. Kendisi de satıyor markanın. Buraya gelelim. Bu mağaza büyük ihtimal drop mağazası. Çünkü ben bunu görüyorum sıkça. Gördüğünüz gibi geldik. 30.000 adet ürünü var. Buraya geliyoruz Seller Running'e tekrar. Buradan filtreleri seçip ara ve mağazama yükle dediğimizde bu sefer bu kişinin mağazasını kopyalıyor. Ama 30.000 ürünün hepsi değil. Yani bunda da bir limit var. Yani kişinin 3000 ürününü kopyalayabiliyorsunuz. Fakat eğer kopyalamak istediğiniz mağazanın sahibi SellerRunning kullanıyorsa SellerRunning kullanan kişilerin mağazasını kopyalamanız yasak. Bunu da bilmeniz gerekiyor. Böyle de bir özellik koymuşlar. Eklenti bu kadar. Ayrıca eklenti otomatik sipariş özelliklerini yönetebiliyor. Hesap sağlığı kısmına bağlanabiliyor Seller Central'dan. Bunlara SellerRunning YouTube kanalından ulaşabilirsiniz. Orada daha detaylı anlatımları var. SellerRunning eklentisiyle ürün arama bu kadardı. Yani gördüğünüz gibi tekrardan şöyle filtreleri yavaşça geçeyim. Bakmak isterseniz. Bu filtreler ile hem ürün arayabilirsiniz hem de böyle gelip mağazalardaki asinleri de toplayabilirsiniz. Zaten ürün ararken de link ile aramıyor. Böyle bağlanıp ara ve mağazama yükle dediğinizde yine kuyruğa ekliyor. Yani listedeki asinleri topluyor. Ürün aramada da. Mağazaya geldiğinizde de mağazadaki asinleri topluyor oluyor. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Bu ek bir video oldu bu videoya. Biraz kesik oldu ama. Eğer bu videoyu beğendiyseniz aşağıya yorum yaparsanız, bir like atarsanız ve abone olursanız bu benim için en büyük destek olacaktır. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.